Merhaba, bu video ses kaydıyla sayı sekansları hakkında bilgiler aktaracağım. Sizlerden çok fazla gelen sayı sekanslarını nasıl okumalıyım, kaç kez okumalıyım, okumaya başlamadan önce bir niyette bulunmalı mıyım, okuma bittikten sonra bir şey demeli miyim şeklindeki sorularınıza hep birlikte cevaplar arayalım. Sayı sekansları her bir konu için ayrı ayrı verilmiştir. Sayı sekanslarının daha detaylı bilgileri başlıca bir eğitim konusudur. Nasıl bulunmuş, nerede bulunmuş, kim bulmuş gibi soruların cevaplarını bu videoda bulamayacaksınız. Uzun bir eğitim konusudur. Ancak nasıl okuyabilirsiniz ve neler yapabilirsiniz? Bunlarla ilgili kısa bilgiler aktaracağım. Sayıları mutlaka tek tek okumalısınız. Örneğin yedi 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 mucize sayısıdır. Sayıyı okumadan önce herhangi bir mucize olmasını istiyorsanız hangi konuda mucize yaşamak istiyorsunuz ve hangi sayıyı okuyacaksınız? Yaşamak istediğiniz mucize ve sayıya tam konsantrasyon gerekmektedir. Belli bir konu beklentiniz olması da gerekmez. Herhangi bir mucize yaşamak istiyor da olabilirsiniz. O halde mucize ve yedi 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 rakamına tam konsantre olarak rakamı en az on on beş defa okumanız yeterlidir. Sayıları bir etiket üzerine yazarak su şişenize yapıştırabilirsiniz. Bedeninize yazabilirsiniz. Bir kağıda yazıp buzdolabınızın üzerine yapıştırabilirsiniz. Veya bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Önemli olan sayıları gözünüzün önünde bulundurup sürekli tekrar etmenizdir. Ancak gün içerisinde belirtilen miktarlarda okumanız da yeterli olacaktır. Ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar çok etki edecektir. Ancak tüm niyetlerde olduğu gibi unutulmamalıdır ki beklenti içine girmek ters çaba kuralına girer. Siz rakamları okudum ve şu an bana bir yerden para gelecek deyip gözünüz telefonda, kulağınız kapıda olursa o para gelmeyecektir. Unutmayın ki dileğinizi dileyip serbest bırakmanız gerekmektedir. Tıpkı daha önceki videomda bahsettiğim gibi Telefonla yemek siparişi verdikten sonra nerede kaldı benim siparişim deyip durmadan restoranta telefon etmezsiniz. Siparişinizin geleceğinden emin bir şekilde beklersiniz. Aynı mantıkta sayıları tek tek en az on on beş defa okuduktan sonra o mucizenin veya o paranın veya hangi sayı sekansını okuduysanız o niyetinizin gerçekleşeceğinden yüzde yüz emin olarak unutmalısınız. Ve o size geldiğinde evet işte oldu diyeceksiniz. Örneğin ağrı sayısını ağrıyan bölgenize yazabilirsiniz. Kolunuz ağrıyorsa kolunuzun üzerine o sayıyı yazabilirsiniz. Ancak sadece yazmanız yeterli değildir. Yazıp aynı zamanda da okuyor olmanız gerekmektedir. Su şişenize sadece etiketi yapıştırmanız ve üzerine sayıları yazmanız yeterli değildir. Su şişenizi her elinize aldığınızda o rakamları görüp tekrar etmeniz içindir. Suya o enerjiyi yüklemeniz içindir. Su şişenize sayıları yazdığınız etiketi yapıştırın, kapağını açın ve suya sayı sekansını okuyup gözleriniz kapalı şekilde niyetiniz her neyse o frekansı suya yüklediğinizi imgeleyin. Suyu niyetinizle ve o frekansla şarj ettiğinizi düşünün ve gün boyu o suyu içmeye devam edebilirsiniz. Suyunuz uyumlanmıştır. Sayıları buzdolabınıza bir magnetle tutturabilirsiniz. Gelip geçtikçe sayıları okuyacaksınızdır. Yapmanız gereken, başta da söylediğim gibi sayıları tek tek okumak, okurken tam konsantre olmak ve sayıları okuduktan sonra aktif demeniz. Aktif demeniz sayıyı aktif hale getirmeniz anlamına gelir. Her konunun ayrı ayrı sayı sekansı olduğunu unutmayın. beş, iki, sıfır beklenmedik paradır. yedi, yedi, yedi mucizedir. dört, dört, dört elektronik cihaz normalizasyonudur. Ve bunun gibi birçok sayı sekansı vardır. Mucizeler her daim sizlerle olsun. yedi, yedi, yedi. Hoşça kalın.